Arkadaşlar. Herkese merhaba tekrar. Ben İsmail Uğurlu. Bir yayınla tekrar karşı karşıyayız. YouTube yayınıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün e, kriptolara yatırım nasıl yapılır? Aslında bu bir benim için bir mihenk taşıdır bu konu. Çok önemli bir konu. Bu yayının umarım, bu yayının umarım ileriki dönemlerde nitelikli bir şekilde size yol gösterici bir şekilde kalıcı olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Kalıcı olmasını temenni ediyorum. Bu arada arkamdan ışık pozlaması oluyor. Ben dediğim gibi işlerim dolayısıyla bir türlü bunu gerçekleştiremedim. Yan tarafımda bir stüdyo bölgesi var. Bu stüdyo bölgesine bilgisayar, kamera ve birçok teçhizatım mevcut var. Bu, bunu da size belirteyim ama bunu e, becereceğiz, yapacağız yani bunu zaman içerisinde yapacağız. Yapmam gereken çok yoğun olduğum için bunları yapamıyorum. Şimdi bir diğeri arkadaşlar podcast'te e, kalıcı yayınlar atmayı düşünüyorum oraya. Belki orada yol kripto yayınları yapabilirim. Böyle bir taslakla bir e, araştırmayla beraber podcast'te değerlendirme kısmı olabilir. Ben bununla ilgili de size bilgi aktarımı yapayım. Podcast, podcast'lerle ilgili mutlak surette bir yayın, orada yayın açıp orada sohbet şeyini yapabileceğim. Ben Twitter'da ve şeyde sesli chat açmayı planlamıyorum şu anda. Daha önce bunu birkaç gün önce Telegram'daki ve Twitter'daki kanallarımda belirttim. Çünkü e, çok etkin olmadığını düşünüyorum. Bizim insanlarımız kısa vadede zengin olma planı yaptığı için bu yayınların çok böyle etkin bir rol oynadığını, oynadığını düşünmüyorum. Şimdi geldik kriptolarda yatırım kısmına arkadaşlar. Şimdi bu aslında benim e, sabahki buranın sabahıyla paylaştığım konu çok önemli bir konuydu arkadaşlar. Çok önemli bir konuydu. Neden diye soracak olursanız bu konunun önemini ben size aktarayım. E, bu yayında paylaşırsanız çok iyi olur arkadaşlar. E, en azından e, bilgi sahibi olmak isteyen bir kişiye belki de bir yardım konusunda bir bilgi ağı transferi yapmış oluruz ya da fikri vermiş oluruz. Onun için yayını paylaşım yaparsanız çok çok memnun kalırım arkadaşlar bu yayını. Şimdi geldik e, bir kriptoya yatırım nasıl yapılır? Bu çok soruluyordu arkadaşlar. Şimdi ben sabah buranın sabahıyla Amerikan sabahıyla bir paylaşım yaptım. Hakim bu paylaşım değerli bir paylaşım olduğunu düşünüyorum. Şimdi birincisi e, oradaki konuları gerçekten çok önemliydi. Bilene tabii ki bilene çok önemliydi. Ama bilmeyene çok önemli gelmiyor gibi gördüm ben. Şimdi ben size anlatayım, aktarayım bu konuyu arkadaşlar.
Şimdi örnek vererek kriptolardan örnek vererek gitmek daha mantıklı ve zaruri olacağını ben düşünüyorum. Bir kere kriptoları bir kategorize etmeniz lazım arkadaşlar. Birincisi, eğer ki elinizde beş bin dolar var diyelim. Ya yatırım yapacaksınız. Herkesin parası kendisinedir. Ya da işte bin dolar var diyelim. bin beş yüz dolar var diyelim. Bu, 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 bu şeyin içerisinde, bu e, piyasanın içerisinde böyle yüz dolarlarla elli dolarlarla çok büyük beklenti içerisine girmeyin. Bize zaman bunu gösterdi. Şimdi bin beş yüz dolar ya da on bin dolar arası bir rakamınız olduğunu düşünün arkadaşlar. Bu on bin doları şu şekilde arkadaşlar. Önce kendinize üç tane ya da dört tane kısa vade sepetinizde, bak kısa vade sepetinizde satışa götürebileceğiniz projeleri bulmanız lazım. Bunu bulabilmek için bir, mutlak surette batıyla bağlantılı ve batıyla bağlantılı birer takım stratejisi oluşturmuş kripto ekosistemini bulmanız lazım. Tamam mı arkadaşlar? İki, ben kısa vadelerden bahsedeyim. Kısa vadeler genelde Bitcoin'in halving dönemlerine göre sepet al sepet sat stratejisiyle oluşturulduğu için, bak dört yıllık döngüye göre ben açıklıyorum. iki bin yirmi bir yılında da aynı cümleyi kullandım. iki bin yirmi iki yılında da aynı cümleyi kullandım. iki bin yirmi üç yılında da aynı cümleyi kullandım. iki bin yirmi dört yılında da aynı cümleyi kullanacağım. Tamam mı arkadaşlar? Pozlama için özür dilerim tekrar. Şimdi e, bu kriptolarda dört yıllık segment, yani kategorize edilmiş bir şekilde döngü üzerinde kısa vade sepetiniz şu şekilde olur. Bir kere arzı kısıtlı olması lazım arkadaşlar. Bak arzı kısıtlı olması lazım. Yatırım yaptığınız kısım o on bin doların kısa vadeye ayıracağınız para, bu para mutlak surette yüzde altmışlık, yüzde ellilik, yüzde altmışlık bir döngü içerisinde olmalı. Tamam mı? Bunu da alacağınız birim fiyata göre şu şekilde alım yapmanız lazım arkadaşlar. İlk yıl eğer Bitcoin'de halving dönemi bitti mi? Rally mega boğa rallisi geldi mi? iki bin yirmi biri alın. Kısa dönemden ben size bahsedeyim. iki bin yirmi biri alın. Bu döngüden geçtikten sonra geçtikten sonra iki bin yirmi birin sonları artık Bitcoin ve Ethereum düşüş yaşadı. Altcoin'ler e, iyice düşüş yaşadı. Bir kısım ile o beş bin dolarla on bin doların beş bin doların bin doları ile o dört tane belirlediğiniz projeye atabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu araştırmayı yaparken de bu araştırmayı yaparken de arz ve yani arz yani coin'in arz döngüsünü incelerken şu şekilde incelemeniz lazım. Bakın aklınıza yazın.
Bir coin'in on bin, on milyar adet adeti varsa, piyasaya sirküle edilen rakam iki milyarsa, sekiz milyar ortada değilse <clears throat> mutlaka ayı sezonunda bu takımlar bunun yüzde yetmişini, bazen yüzde yüzünü piyasaya sirküle etme dönemleri gerçekleştiriyor. Neden? Çünkü geriden kalan yatırımcıların tamamını çıkarıp tam dipten toplayıp geri mega boğada ellerinde halihazırda on milyar adet varsa bunu bir şekilde vesting ya da burn ya da e, biz işte şu kadarını geri kıstık mantalitesiyle tekrar ona pump yaptırabilmek için, güçlü duruma geçebilmek için bunu bu şekilde bir strateji oluşturuyorlar. Tamam mı? on milyarın on milyarını sirküle ediyorlar. iki milyarın on milyarını sirküle ediyorlar. Aa ne olduk, bittik, gittik dedirttirmek için yapıyorlar takım, tamam mı bunu? Ya da <clears throat> ne yapıyor? Adam diyor ki ben diyor on milyar adet varsa, adam diyor ki ben diyor zaten diyor iki yıllık üç yıllık döngüde Bitcoin, Ethereum'da bir gir bir çık bir gir bir çık long short long short, ben diyor zaten o aldığım bu kazançtan diyor, örnek veriyorum tepeden satış yapmış ya, sizi çıkarmış ya, <clears throat> bu tepeden yaptığım satıştan diyor iki milyar dolar mı kazandım, iki milyar dolar. Bu iki milyar doları diyor mutlaka diyor al satla, Bitcoin'le, Ethereum'la veya işte bazı long short işlemleriyle diyor altı milyar dolara, on milyar dolara getiririm. Zaten diyor oradaki likidite ve boşluğu komple birdenbire koyacağım parayla tak diye çıkarım, global bazda da yüz x iki yüz x yaptırırım diyor, projeme güveniyorum diyor. Tamam mı? Bak bu dört tane proje bunun içerisinde mutlaka bu döngünün içerisinde olması lazım. iki. Mutlaka white paper'ı incelediğiniz white paper'ı, white paper'ı kısa vadelerde bahsediyorum. Bak daha halen daha orta ve uzun vadeye geçmedim. White paper'ları mutlak surette, örnek veriyorum size, iki bin yirmi birde iki bin yirmide mi bu piyasaya çıktı bu piyasaya coin? Mutlaka iki bin yirmi birde bir hype, hafif hype yapmıştır ama şeyini, projesini iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dörde kadar Bitcoin halving'e kadar bitir, halving'ine kadar bitirmesi lazım. Akabinde çünkü orada yüksek kar yapabilmesi için yeni roadmap'le yola devam etmesi lazım. Ne zamana kadar? İkinci bir sonraki halving dönemine kadar, Bitcoin halving dönemine kadar, tamam mı? Fiyat bazlı olarak da hiçbir zaman garantisi yoktur. Ben neler gördüm bu piyasada arkadaşlar. kırk centlik Solana iki yüz küsür dolarlara geldi. AVAX'ı anlatmama gerek var mı arkadaşlar? Ben size bir oyun projesi gördüm arkadaşlar. otuz dolardan iki bin dolarlara vurdu. Yani bunun gibi yüzlerce proje gördük biz burada. Belli olmuyor arkadaşlar. Kimin ne para kazanacağı, kimin milyarder olacağı, kimin batacağı bu işte belli olmuyor. Sadece batacak kişi de çıkacak kişi de stratejisi olmadığı için kaybediyor. Tamam mı? Buraya da geldik. Tamam. Burayı da işledik. Üçü de işledik. dört. dört. Arkadaşlar.
Ee, mutlak surette yaptığınız projeyi dediğim gibi senelik bazlı olarak iki bin yirmi birin sonunda mı aldınız düşüş? iki bin yirmi ikide aldınız. Örnek veriyorum işte beş bin dolar, bin dolarlık iki bin yirmi ikide mi aldınız? bin dolarlık iki bin yirmi üçün ortalarında mı aldınız? Tam böyle iki bin Bitcoin'in böyle tam böyle e, dominansının yukarıya doğru çıkmasıyla beraber bir son kalan kısmı da orada toplarsanız kısa vadelerde çok büyük para çıkarma ihtimaliniz var. beş bin dolarınız mutlak surette beş yüz bin ile iki yüz bin, öyle demeyeyim de ben yalan olmasın, yüz bin dolar ile mantıklı davranırsanız bir milyon dolar arası bir döngüyle dolaşıp gelir. Burada çıkış noktanız çok önemli. Tamam. Bak şimdi ben size örneklerle tek tek anlatacağım bunu. Bak. Holocu yazmış, ümidi kestim yazmış. Neden? Çünkü bu arkadaş stratejisi sıfır. Hiçbir stratejisi yok. Stratejisi olmadığı için bir şekilde nasıl topladığı belli değil. Kime görerek, kimden bilgi alarak topladığı belli değil. Tamam arkadaşlar. Bak net. Ben orada Twitter'da da tek tek bunu açıkladım. Tamam bak tek tek bunu açıkladım. Geliyor adam bana soruyor. Sen bana dedin de aldım. Ben bana söyledin de aldım. Ben söylemedim. Ben bak şu ana dek ağzımdan bir kelime alın ya da satın diye bir şey çıktı mı? Ya da şu coin'i toplayın diye bir şey çıktı mı? Hayır. Ben size asıl yardımcı olan, gerçek döngüleri anlatan kişilerden birisiyim. Ben bak ben kendimi övmüyorum ama ben gerçekten döngüyü anlatan bir kişiyim. Böyle boş konuşmayı sevmem, tamam mı? Bunu alın, buradan pump yapmış. İşte bak o strateji yaptığı için kaybediyor. Gördünüz mü? Bu bir örnek. Örnek sizi zengin eder. Kötülük, kötü strateji sizi zengin eder. Eğer ki bakın büyük filozofları, büyük para babalarını, büyük e, sermayedarları araştırırsanız geçmişlerinde mutlaka batak ya da iflas vardır. Neden zengin oluyor bu adamlar? Hatalarından pay çıkarıp bir daha yapmamak için yeni stratejilerini ona göre kurdukları için yapıyorlar. Ama işte bak ne oluyor biliyor musun? Benim yorumlarımın altına. Bariz bir şekilde. Adam geliyor diyor ki bittik, battık, gittik, bittik, battık, gittik. Holo'dan bittik. Bunun stratejisi yok. Tepeden almış. sıfır nokta sıfır yirmiden toplamış. sıfır nokta sıfır yirmi küsürlerden toplamış. sıfır nokta sıfır yetmişlerden toplamış. Bu bir strateji değil. Hata sizi doğruluğa götürür. Hata üstüne hata yaparsınız, doğruluk yapamazsınız. Bu piyasada ben bunu aldım, bunu buradan sattım, kısa vadede zengin oldum gibi kumara girirseniz işin içinden çıkamazsınız. Ben kaç kez söyledim. Bana böyle böyle yapanlar da oluyor. Ben onları da uyarıyorum. Arkadaş al sat bu işin, al sat bu işte size kısa vadede bir şey kazandırmaz. Bunu aklınıza yazın. Ha şimdi geldik mi?
Yakın tarihte bir örneklendirme daha yapayım arkadaşlar. Bu kısa vadelerle ilgili. Bakın ben mesela kendi açımdan söylüyorum ha, kendi sepetim diyorum. Mesela ya yüz milyar adeti var. Mesela örnek veriyorum ya da onu değil de yani Verasity değil de Kronos'u söyleyeyim. Ben Kronos'un nasıl bir proje olduğunu çok iyi araştıran bir kişiyim Crypto nokta com borsasının. Bu adamlar yüz milyar arzları varken, yüz milyar adet arzı varken bir arkadaş çıktı dedi ki ya böyle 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 işte bak bu böyle böyle bir e, böyle bir e, proje var. Yalnız böyle bir proje var. İşte yüz milyar adeti var. Sen niye bunu konuşuyorsun? Ya neden bunu anlatıyorsun? Bunu anlatma, bunu bilmem ne yapma. Ya ben şimdi white paper'larına baktım. Projelerin gelişim süreçlerine yani kategorize edilmiş bir şekilde. Tamam bak kategori çok önemli. Tekrar söylüyorum. Ee, borsa coinlerine baktığımda o zaman iki bin yirmi birden anlatıyorum arkadaşlar. Dedim ki arkadaşım bak bu döngü B N B'de de yaşanmış. Bu döngü e, o zaman işte anlattım tek tek işte borsaların projelerinde Gate nokta i o'da da yaşandı, bilmem neyden de yaşandı. Bir sürü anlatım yaptım böyle. Dedim sen bak göreceksin bunu dedim. Bu adamlar bunun arzını kısıtlayacaklar dedim. Bak hiç unutmuyorum. Ee, şimdi orada anlattım. Aradan iki ay geçti. Testnet bas bas bağırıyorum. Bas bas bağırıyorum arkadaşlar. Bak ben bunu aldım. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ama toplarsanız çok güzel olur. Çok iyi olur diye bas bas bağırıyorum Kronos. Abi adamlar ne yaptı biliyor musunuz? yetmiş milyar arzını şak diye burn yaptılar, yaktılar orada. Burn yapıldı, yaktılar. Ne oldu biliyor musun? bir dolara vurdu. sıfır nokta sıfır doksan centlik, dokuz centlik şey proje bir dolara vurdu. Bas bas bağırdım ben. Ve ben şunu söyledim. Ya otuz sentlerde, yirmi sentlerde çıldırıyorlar diyor. Satsak, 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 satsak. Abi ben bilmem. Bana soruyor sen sattın mı? Ya ben satmam. Benim bunun projenin döngüsü ya halving dönemi sonu iki bin yirmi beş ya iki bin yirmi altı e, halving sonrası mutlak surette Bitcoin rallisiyle beraber çok iyi bir hype yapacağını düşündüğümü söyledim, tamam mı? Bak insanlara söyledim. Sattılar, kar yapan yaptı. Zarar eden sonra bana dediler ki e, işte geldiler yanıma. Ya işte hocam çok güzel kar yaptık diyen oldu. Ben neler neler gördüm arkadaşlar. O beş bin dolar koyup yetmiş bin dolar, altmış bin dolar yapan mı al satla o aradan yapanlar olmuş. yüz bin dolar yapanlar olmuş falan. Yapan oldu o dönemde. Biz bekliyoruz halen daha benim aldığım miktarlar belli, bekliyorum. Beni bilen bilir. Tamam mı arkadaşlar?
Yani bu bir örnekti. Kısa vade sepetimle ilgili bir örnekti size, tamam mı? Ee, bak kısa vade sepetimle ilgili bir örnekti. Şimdi dört tane projeyi, bak dört tane proje. Arz kısmına çok dikkat edin. Takımın çalışmasına çok dikkat edin. Mutlak surette Batı'nın Batı'nın projeleriyle, Batı'nın şirketleriyle bağlantılı iş yaptığına dikkat edin. Projenin finans kısmıyla ilgili, bankacılık kısmıyla ilgili mutlak surette çalışma yaptığına dikkat edin. Bas bas bağırdım ben. Kendim bağırıyorum. Şu anda da bağırıyorum. Benim işim, kriptolardaki işim bankacılık finans sektörü olarak bu yola çıktım. Halen de o sektörde devam ediyorum. Alkami Pay'i bağıra bağıra söyledim. Bağıra bağıra söyledim. Bak Batı'yla bağlantılı, Batı'yla böyle, Batı'yla kripto paranın işte bu paralara U S D T'ye, Euro'ya, Huan'a, Huan işte artık Çin parası, işte dinara, bilmem neye, bir sürü Singapur bilmem parasına, Türk lirasına, her şeye dengeleme konusunda köprüleme, bu, bu bankalarla, borsalarda dahil birçok şekilde proje niye yapıyorum dedim. Adam bana gelmiş, ya bunu buradan aldık, bu düştükçe düşüyor diyor. Abi mantığınızı çalıştırın, mantığınızı çalıştırın. Mantık, mantık. Mantık bak, piyasada benim gibi dürüst adam yok. Anlatan yok. Size ben demin bir şey paylaştım Twitter'da. Fark ettiniz mi siz? Ben bir kripto fenomeninin Kasım'ın üçünde aldığı projeyi Kasım'ın üçünde almış. Projenin arzı kısıtlı. Proje abi ne oluyor biliyor musunuz? bir dolar seksen sentten almış abi. Bak size zaman da veriyorum bak. Kasım'ın üçünden almış iki bin yirmi ikinin. Bak size söylüyor, anlatıyorum olduğu gibi abi. Mart'ın ikisinde, Mart'ın üçünde iki bin yirmi üçte bu proje beş dolara gelmiş. Utanmaz adam. bir dolar seksen sente geldiğinin beş dolara gelmesiyle yetinmiyor. Hype yaptırmak için ben diyor bu projeyi aldım arkadaşlar şu anda diyor. Bu proje diyor hype yapacak diyor. on dolar olacak, on iki dolar olacak, göreceksiniz diyor. Adam bir dolar seksen sente aldığı projeyi kaç dolardan çıkış yaptı biliyor musunuz? yedi dolardan yaptı. Ben gözümle gördüm. Ben Telegram'da, Telegram'da kendi kanal takipçilerime paylaştım. Bakın bu adam böyle böyle dürüst değil dedim. Bakın bunu yapıyor dedim. Ve bunu hiç kimse görmedi. Bunu görecek kişi kimdir biliyor musunuz? Temel analizi, mantığını iyi çalıştıran benim gibi insanlar görür. Normal yatırımcı adapte olup bunları görmez. Normal yatırımcının bir tek bildiği bir iş var. Aldığı projenin üç gün sonra yüz misli, beş yüz misli olmasına e, hayal edip durur. Tamam mı arkadaşlar? Ben bunu da küçümsemeden söylüyorum. Bak küçümsemeden söylüyorum. Size doğru davranış, doğru bilgiyi aktarmaya çalışanlardan birisi.
Tamam mı? Şimdi e, bu kısa vade sepetiyle ilgiliydi. Orta vade sepeti muhtemel itibarda önünde dört sıfır, üç sıfır işte bu e, e, o X N A diye nitelendirilen X N A diye nitelendirilen projeler, bu tip projeleri toplama şeyde. O X N A'yı da ben sabah paylaştım. Bak buranı sabahıyla paylaştım. Adam yazmış bu scam'dir bilmem nedir. Arkadaşım sen bilgiyi yanlış alıyorsun. Ben burada yakın bütün sesli chatlerde anlatmadım mı? X N A CoinEx'te listelenmeden önce bir borsada delist edildi. Çünkü borsa iflas etmişti. Ben bana öncesinde ilk paylaşanlardan birisiyim X N A projesine. Abi video çekmedim, şeyi yaptırmadım. Böyle projenin paylaşımını çok yaptırmadım. Dedim ki arkadaşlar toplamayın. Neden? Çünkü bu seviyeye düşeceklerini ben tahmin etmiştim. Bak bu seviyeye düşeceğini tahmin etmiştim. Ben bu paylaşımı da yaptım. Orada Twitter'da gösterdim. Demesinler ki sen kafadan atıyorsun. Hayır. Eğer temel analizi iyi yapan adamlar bunları göz ardı etmez. Tamam, görür. Abi ben altmışlara düşeceğini tahmin ediyordum. Bu kırk dörtlere ellilere şu anda düştü. Tamam mı? Bak altmışlara düşeceğini söylüyorum. Ben burada söyledim abi. Toplanma noktalardan buralar dip kısımdan buralar olduğunu söyledim. Tamam mı abiciğim? Çünkü hype yaptırdılar. Ee, adam yazmış orada abi. Bizi bitirdi yazmış bu proje. Scam yazmış. Ha bir ha projeye. Ya adamların kurduğu proje ne biliyor musunuz? Adamların kurduğu proje teknolojik olarak yapay zeka projesi ama aynı zamanda mining yapıyor. Adam yatırımcı. Sen bunu hiç mi göz ardı edemiyorsun? Diyor ki abi coin koyuyorlar. Ya arkadaşım adam koyacak bu mining coin'i aynı zamanda. V P N mining yapıyor adam, ekran kartı madenciliğiyle mining yaptırıyor adam. Doğal değil mi bu adamın bunu piyasaya sirkül etmesi? Bak bunu söyle, söyle bilmiyor adam. Araştırmıyor çünkü. Almış tepeden üç sıfır, üç sıfır birlerden üç sıfır iki bir, bir, bir küsürlerden almış. Diyor ki bu diyor scam olmuş diyor. Abi inanılmaz yatırımcı kitlesi var burada. Tamam bak bu orta vade sepetini de bu üç sıfır dört sıfır batıyla işlem görmüş projelerde yapmazdım. Bir ikincisi iki bin yirmi bir yılında ben çıktım dedim ki B S C ağında çıkan coinlere dikkat edin. Bazı fenomenler var. Halen de yapıyorlar bunu. Hiç dediklerini unutuyorlar. Kesinlikle geriye plana dönme yok. Adam diyordu ki Ethereum ağı, Solana ağı, şu ağı, bu ağı bunlar hikaye hepsi. Bunların hepsi bitti işi. B S C ağındaki projelerin tamamı yüksek pumplar görecek. Adamlar zamanla bu söylediklerini unuttular. Neden? Çünkü temel analizleri sıfır.
Sıfır olduğu için böyle. Ben dedim ki Ethereum ağında, bak Solana ağında, B S C de dahil, B S C'nin de iyi projeleri var. Bu projelere, Batı ile işlem gören projelere yatırım yapın. Mutlak surette Çin'den, Singapur'dan, Tayland'dan, bu tip ülkelerden, İran'dan, Rusya'dan, bu ülke iki bin yirmi birde söyledim buna. Buradan oluşan projelerin tamamından çekilin dedim. Borsalardan çekilin dedim. Hotbit'ten çekilin demedim mi? Kaç kez bunu söyledim abi. Tamam mı? Ya diyeceğim bu şekilde arkadaşlar. Orta vade, uzun vade sepetleriniz de önünde yedi sıfır, sekiz sıfır, dokuz sıfır olan e, yakalayabilirseniz böyle e, gemken yakaladınız. Bunlar tabii ki bir kısmı iflas ediyor. Bir kısmı hype dönemlerinde hype yapıyor. İşte bu Bitcoin halvingleriyle beraber. Ondan sonra kendini toparlamaya çalışıyorlar arkadaşlar. E, ve o beklenti de on yıla kadar sirküle edilebilecek bir beklenti. Benim iki bin yirmi birde aldıklarım muhtemel itibarda uzun vade sepetimde bulunan, genelde oraya ben şakaları atıyorum. Çünkü riski çok yüksek, kategorilendirilmiş bir şekilde şaka coinlerin riskleri çok yüksek. Ama böyle elli dolar en fazla elli dolar, otuz dolar, elli dolar böyle bu, bu miktarlarda atarak onları bekletiyorum orada. İşte o, o orada kategorize etmişim uzun vadelere. Onların da e, büyük bir rakam olma ihtimali var mı? Ben uzun vadede bekletiyorum. Olursa da baş tacıdır, olmazsa da baş tacıdır. Bu kadar basit. Kısa vade sepetini bu şekilde yaparsınız arkadaşlar. Bak videoyu tekrar izleyin. Videoyu tekrar izleyin. Videoda aktardığım bilgileri baz alın. Bak baz alın. Ben o para kısmını çok önems- önemsiyorum. Bir de bazıları var, bak şunu da yapmayın. Adam paylaşmış kripto fenomeni. Ee, öyle bir paylaşım yapıyor ki abi diyor ki bunu alın diyor, yüz x yapacak. Kardeş yüz x yapacak dediğim projeden fiyatı örnek veriyorum on dolar, yedi dolar. E, Türk yatırımcı kaç tane almış? yirmi tane almış. Abi bu, bu proje yirmi dolara otuz dolara geldiği zaman bir kere bir e, taraftar şeyi açacaklar böyle e, sat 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 böyle hep beraber bağıracaklar tribün gibi. Oradan yedi sekiz dolardan sattığını düşün. Ya yüz tane elli tane toplasan ne olur, toplamasan ne olur. Ben tekrar söylüyorum. Eğer ben eğer ki ben takipçi oynasam o kadar riskli işler yapıyorum ki. Takipçi oynasam Matic, Cardano, birkaç tane böyle AVAX gibi şeylerin her gün yayınını açarım, kapatırım. Holo gibi coinlerle uğraşmam. Açarım, kapatırım. iki yüz dolara geldiği zaman, yüz elli dolara geldiği zaman ya da Matic on dolara, yedi dolara, dört dolara bakın derim, ben bildim derim. Cardano geldiği zaman ben bildim derim.
Ama işin neyini yapmaya çalışıyorum biliyor musun? Hem size bunu uygulamalı olarak gösteriyorum hem de kategorize edilmiş bir şekilde Türk yatırımcıya doğru e, projelerde doğru bir şekilde alım yapıp adetlerini ayarlayıp kısa vadeyi ayrıştırıp orta vadeyi ayrıştırıp uzun vadeyi ayrıştırıp bu şekilde ben sepet yaptırmaya çalışıyorum. Coin ismi veriyor mu? Hayır. Birkaç tane verdim. Piyasada zaten döngüsel anlamda kışın bitiminde Ocak ayında hep benim projeler paylaşıldı. Farkındaysanız. Daha sonra da kafalarına göre takılmaya başladılar. Bu böyle olacak. Bunda şu var, bunda bu var, bunda o var. Böyle pazardan domates, salatalık alır gibi e, projeler alıp satmaya başladılar. Abi bir şeyde projeye odaklanmanız lazım. Odaklanmanız lazım. Projeyi iyi tanımanız lazım. dört senelik döngüde iyi tanımanız lazım ki çıkış noktasını da ona göre belirlemeniz lazım. Tamam mı? Bu kadar basit. Bu kadar olağan, bu kadar zor değil bu iş. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Ama adam gelmiş, almış üç ay önce. Ben biliyorum ya, üç ay önce almış. dördüncü ay gelmiş. Düştükçe toparlamaya çalışıyor. Düştükçe toparlamaya. Ne zaman yükselir? Ayı sezondayız adam. Adı ayı sezondayız. Neyin yükselmesinden bahsediyorsun? Ben bunun yüzünden çok insan kaybettim. Doğru söylediğim için kaybediyorum. Yalan söylesem kaybetmiyorum. Yalan söylesem söyleyemedim bir türlü de. Yalan söylesek bu böyle olacak, böyle olacak. Abi size bak tekrar toparlayacak olursak can alıcı noktayı söylüyorum. Hype döneminde hiçbir zaman proje toplatmadım. X N A projesi. Bir sıfırını kırmış. Millet orada bangır bangır bağırıyor. Alın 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 alın. Abi almayın dedim ben. Video çekmedim video. Türk yatırımcıya bu kadar sahip çıkan bir adam var mı? Video çekmedim. Ve bunu paylaşarak anlattım. Çekmeyeceğim dedim. Çünkü proje yüksek dedim. Proje yüksek dedim fiyatı. Bırak düşsün dedim. Düşsün ki toplayın. Aynısını Alchemy Pay'de yapmadım. Aynısını Veracity'de söylemedim. Aynısını Holo'da söylemedim. Aynısını Jasmine'de söylemedim. Abi belirli bir noktaya geliyor. Soruyor bana. Alan bir arkadaş geliyor. Bir tane örnek vereyim Veracity. Bir arkadaş var. Bayağı iyi bir toplayıcısı. Hocam diyor. Dip kısmını senden öğrendim diyor. İşte bu, bu şu anki seviyenin işte kırklar, otuzlar, elliler bu, bu döngü dip kısımları. Buradan topluyorum diyor. E işte diyor bakıyorum diyor hype yapıyor diyor. Ee, biraz diyor satıyorum diyor. Geri topluyorum diyor aşağıdan diyor. Geri satıyorum diyor. Adetimi yükseltiyorum. Karımla onu alıyorum diyor. Oradan diyor geri adet arttırarak gidiyor, tamam mı? Ben hiç yapmadığım bir strateji. Arkadaş başarılı olmuş. Ve bu yönden benim tahminimce üç yüz dört yüz bin adet arttırım yapmış. Aynısını başka bir arkadaş şeyden yapmış. Helium'dan yapmıştı. Soruyordu bana. Ben grafiği kendisine söylüyordum. Belirli noktada satım yapıyordu. Belirli noktada alım yapıyordu. Helium adetlerini arttıra arttıra götürüyordu.
Yani e, strateji böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Benim size diyeceklerim böyle. Umarım bu video iyi bir değer görür. Bu pozlama için de özür dilerim. Benden kaynaklı değil. Bu pozlama ışık pozlaması. İnşallah çözeceğiz. Yoğunluktan gece saat bire ikiye kadar çalışıyorum bazen. Geliyorum, uyku uyuyorum sabah. Şu anda on. Biraz sonra işe çıkacağım. Üstümü değiştireceğim. Direkt işe çıkacağım. Yani öyle düşünün. Çok yoğunum. Ondan dolayı sizden özür dilerim. Pozlamadan dolayı. İnşallah çözeceğiz her şeyi. Podcast'ler dediğim gibi yapmayı düşünüyorum. Planladım. Ben baştan söyledim. Podcast'lerde e, yayın açıp orada e, anlatacağım konuları e, daha anlaşılır bir şekilde dijital e, kitaplaşma gibi konular işleyeceğiz. Diyeceklerim böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mutluluklar diliyorum. Umarım umduğunuzu bulursunuz. Anlattıklarımda baz alırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.